Arkadaşlar merhaba. Bir kurulumla yine karşınızdayım. 6 kV'lık ürünümüzün kurulumunu gerçekleştirdik. Maraş ilinin Elbistan ilçesi Demircilik Mahallesi'ndeyiz.
Evet.
Demircilik Mahallesi'nde 55-60 metrekare kadar bir eve kurulum gerçekleştirdik. Sıva üstü bir tesisat çektik. Tesisatımız yoktu burada. Bir adet banyomuz var. Mutfak, salon, giriş koridoru. Bu alana petek uygulaması yaptık sıva üstü. 3 metre petek kullandık. Artı bir tane havlupan kullandık. Cihazımız 6 kW 220 volt ile çalışmakta. Ethem amcamızın evi burası. Babasından kalma bir ev.
Evet.
Cihazımız şu anda çalışmakta. Yarım saat 45 dakika kadar oldu çalıştıralı. Cihazımızın şu anda petek derecelerinin ısısını gösterelim Ersin abi. Gel Ersin abi. Isı derecelerini gösterelim. Yarım saat 45 dakikadır çalışıyor cihazımız. 50 derecede şu anda mutfaktaki peteğimiz. Ersin abi, diğer peteklerimizi de gezelim. Salondaki peteğimiz, salon 20 metrekare. 2 adet 80 santim petek kullandık. Evet, burası 49,5. Aynı şekilde. Burası 49.6 7. Evet, cihazımız 60 dereceye kadar ısı sağlamakta. 6 metre petekle 60 dereceye kadar ısı sağlayabilir. Banyodaki havlu panımız. Ersin abi, havlu panının ısı derecesini gösterelim. 50 derece. Arkadaşlar cihazımız 130 metrekareye kadar uyumlu. 130 metrekarede 6 metre petekle 60 dereceye kadar ısı sağlayabilirsiniz. Sıva üstü tesisat, tesisat olmayan evlere sıva üstü tesisatla çekiyoruz. Bu şekilde uygulamamız böyle. Ethem amcamıza hayırlı olsun. Kurulum yapmak isteyen herkes bize cep telefonu numaramızdan ulaşabilirler. Ethem amca hayırlı olsun. Güzel günlerde kullanın.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Elinize